Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Bu kanalda yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Bunlar sadece benim kendi kişisel görüşlerimdir. Al sat tut kararı sizlere aittir. Değerli izleyenlerim, abonelerim ve abone olmayan izleyicilerim. Abone olmayanlara da buradan selam olsun. Lütfen siz de abone olunuz. Öncelikle hayırlı cumalar ve hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun. Borsamız bize açıkçası bir hem kandil hediyesi hem bayram hediyesi verdiğini düşünüyorum. Pala'nın, piyasa yapıcısının, piyasa yapıcılarının bize hediye verdiğini düşünüyorum. Açıkçası bugün borsamız çok çok güzel bir tepki verdi. Biz açıkçası VIP grubumuzda, şimdi burada ben tabii herkese kişiye özel konuşamıyorum. Neden şunu yapmayın, bunu etmeyin diye burada genel olarak konuşamıyorum. Ama tabii ki burada açıkçası şeyimi ne derler ya, beynim açıkçası çok çok yoruluyor. Gün içindeki aksaklıklardan kaynaklı. Tabii ki artık Ramazan'ın da sonuna geliyoruz. Analizlerimden bahsedecektim. Tabii ki ben analizlerimi burada rengimi belli ediyorum ama asıl analizlerimi tabii ki VIP grubunda söylemek durumundayım. Burada çok söyleyemiyorum ama Gündoğdu Borsa'yı izleyenler zaten artık endeks bakın şu bölgeden dönüyor. Eski videolarımı izleyenler bilir. Bir önceki dün, öbürsü günkü videolarımı açın, izleyin. Zaten bizi kanal 4 aylık falan bir kanalımız oldu. 4 aydır falan izleyenler zaten başarılarımızı da biliyor, bizi de biliyor. O yüzden sıkıntı yok. Herkesin de takdirine biz burada karşılık vermeye çalışıyoruz. Buralardan çok büyük oranda endeks dönecek. Malınızı satmayın. Elimizden geldiğince söyledik. Çok çok insanları küstürdüler. Çok ciddi satışlar geldi açıkçası. Şurada baktığımız zaman bakın burada 3 gün arka arkaya, burada 6 gün, bakın 6 gün endeks arka arkaya çakıldı. 3 gün alış, sonra 4 gün daha çakış, 2 gün alış, 3 gün daha vuruş derken dünden sonra dün hatta ben grupta da söylemiştim. 9000'in üstüne atarsa yarın çok ciddi hareketler olabilir demiştim. Bugün de gap'li açtı. Bakın Pala kimseye fırsat vermedi. Ben işte satayım da şuradan satayım buradan alayım da işte uyanık davrananlar işte paramı vadeliye koyayım da işte ne olacak, 10 günlük faiz alacak. 10 günlük faiz açıkçası milletin çerez parası. Bakın Gündoğdu Borsa burada hiç konuşulmayanları koruyor. Konuşulmayanları konuşuyor. Küçük yatırımcı da ciddi anlamda bence koruyor.
Burada hareketsiz sabit kalanlar bence çok daha başarılı. Şimdi vadeliden 9-10 günde alacağı faiz bizim açıkçası günlük sadece trade'imizi karşılar. Ben o kadar söyleyeyim sadece. O yüzden faiz tabii ki bana göre çok çok ters açıkçası. Faiz, dolar. Tabii altın zaten korunma aracı. Bunlar benim tercihim değil. Zaten çoğu düşüşte bile borsada biz biraz daha açıkçası ben biraz daha malımı gene sarılma taraftarıyım. Çünkü küçük sermayeli şirketleri bir anda tavana çakabiliyorlar. 5-10 dakikada tavana çakabildikleri için çok değerli şirketlerde ve hisselerde olduğumu bildiğim için sabırla bekliyorum. Borsanın ana mekanizması bir sabır. Sabır olmayan yerde para kazanılmaz. Zaten buradaki kazanım çoğu hiçbir yerde hemen hemen olmadığı için burada biraz da sabırlı olacaksın yani. Şimdi biz bazı hisseler söylüyoruz. Tabii ki alım yerinde diye dün bir tane izleyicim yazmış. İşte hocam durum ortada diye birazdan konuyu açacağım, söylerim sizlere de. Yani hisse %15 düşmüş, 15-20 düşmüş. Açıkçası söylediği hisselerden ben de aldım. Orada %300 stop yapmayı açıkçası gözüm yemediği hisseler de oluyor. Çünkü çok sağlam, çok yukarı gideceğini bildiğim için çok çok büyük oranda tabii kain değiliz. Bildiğim için de benim de tuttuğum şu an %15-20 zararda olan benim de kanalımda bahsettiğim bende de olan hisselerden var. Ama ben panik olmuyorum. %15-20 zarar borsada çok bir şey değildir ki ben bunu iki günde de kazanabiliyorum. Çünkü iki günde iki tavan yapıyor, kazanıyorsun. Bizim şirketlerimiz böyle. Bunu zaten bizi takip edenler de biliyor. Yalnız şunu söyleyeyim. Borsanın dediğim gibi çok büyük tepki vereceğini, bayramdan sonra çok büyük oranda rally'nin geleceğini bu kanalda biz bas bas açıkçası bağırdık. Malınızı satmayın, etmeyin, gitmeyin. Bizim şirketlerimiz güzel diye burada elimizden geldiğince küçük yatırımcıyı koruduk. Siz de destek için kanala abone olursanız, abone olmayan izleyicilerimiz de bayağı varmış, %24 oranında abone olmayan izleyicim de onlar da abone olursa çok çok sevinirim. Bugün endeks gap'li açtı. Bakın gap'li açtı. Kimseye de tabii ki satanlar gitti. Kimseye de fırsat vermeyecek. Pazartesiden itibaren de herhalde yukarı olacak hareketler. Şimdi satanlar bayramdan sonra çok daha yukarıdan almak zorunda kalacak. Şimdi 9600 tarihi zirvesi, bakın tarih TL bazlı, bakın yanlış olmasın, TL bazlı tarihi zirvesi 9440 civarları. Bugün 9618'e geldi. Bakın 2 günde o kadar üzüldüğüm borsa 2 günde sana çoğu şeyi verebilir. O yüzden sabırla beklemekte fayda var. Güzel şirketleri, karlı şirketleri seçtiysen Borsada böyle iki günde bir anda iki tavan olur. Özellikle bizim şirketler iki tavan olur. İki tane güzel açar. 3 gün güzel açar. Bir bakmışsın zararın da çıkmış, kâra geçmişsin. Şimdi takibimizdeki hisselerden Egean BIST 100'ün hissesi 1 numara. Tavan. Sonra bakın Alark Holding bile tavan olmuş. Onu bilmiyordum. Kardemir A, Ekiz, Karye, Samat birçok hisse tavan olmuş açıkçası. Tabii bizim şu an yan kağıtlarda, şu an borsada BIST yüzde durum bu şekilde. Bizim yan kağıtlarımıza tam sıra gelmedi. Ben bunu dünkü videomda da söyledim. Biz tabii ki küçük sermayelere şey yapıyoruz. İlk başta BIST 100 şirketleri hareket ediyor. Sonra bizimkiler hareket ediyor. Bugün tabii ekstrem bir gündü. Bugün işte dediğim gibi Alark Holding bile tavan olmuş. Ben herhalde kaç yıl, yıllardır Alark Holding <laughs> tavan olduğunu ben hatırlamıyorum. Belki de olmuştur işte. Dediğim gibi yani bunlar böyle oluyor. Bizimkiler olmaya başlayınca nasıl tavanlara gideceğini zaten herkes burada biliyor. O yüzden sıra bize de gelecektir. Gönlünüz ferah olsun. Çok bize gelmedi ama gelecektir. Bunu da nereden anlıyoruz? Bakın zaten BIST hisseler en beğendiğim şirketleri Ege'ni zaten söylüyordum. Bu arada şunu da açıklamasını yapayım. Ya hocam soruyorlar işte şu hissenin FKPDD'de çok çok pahalı değil mi? Evet, çok çok pahalı. Bakın Ege'nin FKPDD'sini açın. Bunu siz bakın, bu soruyu soranlar, düşünenler. İşte bilimsel açıdan çok pahalı. Evet pahalı ama bugün niye tavan oluyor? Çünkü beklenti var. Beklenti olan her yer, her hissede fiyatlar şişebilir. Fiyat şişiyor ama beklenti devam ettiği için, bedelsiz potansiyeli devam ettiği için şirket borsanın az gitmesiyle tabii kendi daha fazla gidiyor. Egean çok çok güzel şirket. Benim beğendiğim BIST yüzde Egean, özellikle Pegasus. Bakın mesela Pegasus'tan trade'inizi varsa Pegasus'tan yapın demiştim. Bugün %7'lerde falandı. Bugün özellikle kredili işlemlerde de trade bilenler bugün çok ciddi açıkçası para kazanmıştır. Pegasus benim tabii Türk Hava Yolları. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Türk Hava Yolları endeksi götürecektir. Bakın hep beraber gelin bakalım burada. Bakın Gündoğdu Borsa. Gündoğdu Borsa kanalımız bakın. Bir önceki buradan da Instagram'dan bizi takip ederseniz çok sevinirim. Instagram'da da yeni olduğumuz için tabii ki abonemiz burada da takipçimiz az. Orada da emek veriyoruz. Bakın Türk Hava Yolları ne demişim burada? Ekrandan göremeyebilirsiniz. Sağ tarafta benim şu an resmim var kamerada. THY endeksi de alıp götürecektir yazdım. Buraya da 3 tane yangın yeri koydum. Türk Hava Yolları endeksi götürecektir. Açıkçası sizlere burada yazdım. Yani Türk Hava Yolları zaten Pegasus diye de bağırıyorum kaç gündür Pegasus Pegasus diye. Daha bu kanal ne yapsın yani, parayı kazanıp cebinize mi koysun? Bizim bu esprimiz vardı. Onu da şimdi yüzümüz güldüğü için tabii ki söyleyelim. BIST 100 dediğim gibi çok güzel. Bugün hacim de çok çok fazla MACD yukarı kesti. Şurada ne olabilir? İşte pazartesi günü şuradan düşüre biraz şöyle düşürüp bakın. Buraya onay almış, sonra yukarı çıkmış. Şuraya düşürüp gene yani düşen trendin onayını alıp gene yukarı gidecektir. Tabii pazartesi salı biraz daha Buralara vurup aşağı az geri çekilmeler olabilir ama asıl bayramdan sonra çok ciddi de hareketler ben yukarı bekliyorum. İnşallah da olur. Tabii ki bizler analiz yapıyoruz. Tabii ki kahin değiliz, bilemeyiz ama çok büyük oranda da tutturuyoruz. Çünkü işimizi aşk ile yapıyoruz. Aşk ile koşan yorulmazmış. Biz de yorulmuyoruz. Tabii ki özel işlerimiz de oluyor. Bugün bir özel işim vardı sabahtan. Gitmek zorunda kaldım. Oğlumu doktora götürdüm. O yüzden diş doktoruna bir dişini hallettik. O da bugüne denk geldi. Dişini halletmeseydik öğlene kadar da yine çok ciddi kazanımlar edecektik ama sıkıntı yok. Borsa burada. Ne diyoruz? Borsa burada. Gündoğdu borsa da burada. Sıkıntı yok. Şimdi biz endeks analizimiz bu şekilde. Çok güzel şekilde, hacimli şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bir problem gözükmüyor. Dediğim gibi takibimizdeki hisselerden BIST yüzde bakın Egean, Bera, Alark, Gardemir, Hektaş. Hektaş tavan olmuş. Sigorta şirketleri çoğu tavan, Aselsan tavana yaklaşmış. Çok çok güzel. Keşke böyle günleri sürekli tabii ki görsek. Bizim aşkımız da borsa, para kazandığımız yerde borsa. Borsada dediğim gibi bilene darpa nedir? Şimdi kanal yorumlarına bakalım. Kanal yorumlarına bakalım. Arkadaşlar dün yazmış Fidan Hanım herhalde, Fidan Can. Arkadaşlar 400 kişi izlemiş. Beğeni 100 bile değil. Beğeni 80 de o civarlarda. Kardeşimize haksızlık bence. Emek çok değerli. Sağ ol yazmış. Sağ olun yazmış. Çok teşekkür ederiz buradan da Fidan Hanım'a. Çok sağ olsun. Tabii ki izlenmelerimiz de bir binleri yaklaşıyor artık her videoda. Açıkçası kanalımız 4 ay falan oldu ama 2 ayı ciddi baskılandık. Çünkü açıkçası küçük yatırımcıyı da koruduğumuz için biraz da baskılandık ama yolumuz açık. Benim hedefim açıkçası 100.000 abone. Emeğine sağlık. Selam dua ile Kimmer yorumu, Kimmer yorumunuz olur mu demiş. Allah'a emanet olun yazmış. Kimmer'i takipte değil. O yüzden yorum şu an yapamayacağım. Şimdi bir tane konuya açıklık getireyim. İbrahim Ezdar. Evet, İbrahim Ezdar yazmış. Bu açıkçası eleştirisel bir yorum olmuş tabii ki. Biz tabii ki eleştirilere de açığız. Şimdi şurada bakın bu konu çok önemli. Yazmış ki ya Dok'ta daha önce de alım yerinde dediğinde aldık. %17 zarar. CVK Maden %15 zarar. Binho %25 zarar. Cates 33, Pamel 23 zarar. Bir tek lider karda Lokman nötr. Sana uyduk ama durum ortada. VIP grubunda durum farklı olabilir. Bizler için durum ortada. Şimdi bu beyefendi yazmış işte bizim yazdığımız hisseleri. Ama işte hepsinden işte %20, 30 işte neyse Cates'te bir %33, işte Binho yazmış %23. Binho'yu ben kesinlikle yukarılardan söylemedim. Aşağılardan aldık biz. Yukarılardan çıktık. Ama işte nereden alacaksın, nereden çıkacaksın, ne yapacağını bilemezsen bu tarz sorunlar yaşarsın. Ben şimdi bakın iyi niyetle burada Türkiye'de yapılmayanı yapıyoruz. Küçük sermayeli şirketlerin Burada tanıtımını yapıyoruz. Millet para kazansın, ülkemiz, milletimiz, insanlarımız kazansın diye yapıyoruz. Ama özellikle teknik bilgisi zayıf insanlar için bizim hisselerimiz, söylediğimiz yerler biraz sizi açıkçası üzebiliyor. Tabii borsa düştü. Sen yazmış arkadaş burada ama kaç tane %17, 15 işte zararları varmış. Tabii ki borsa zaten ciddi düştüğü zaman bizim şirketlerimiz de düşebiliyor. Borsadan ayrı değil. Şimdi atıyorum 17 zararım var. CVK Maden yazmış mesela. CVK Maden %15 zarar. CVK Maden yarın 2 tane tavan yapar. Bak 2 günde %5 kâra geçersin. Böyle bir şirket CVK Maden. Zaten bunu ben videolarımda da söylüyorum. İşte Cates iyi gitmedi, %33 olabilir. Pamel %23 zarar olabilir. İşte lider karda. Lider işte Lokman Nötr. Ben de yazmışım ki 1000 alım yerinde dedikten sonra %25 zarar etmeniz imkansız derim, bu bir. Her hissenin stop noktasını ben söylüyorum. Şimdi videolarımda kimse zarar etmesin diye veya zarar olsa bile kısadan kaçsın diye söylüyorum. Buradan alınabilir, buradan stop konulabilir. Zaten yatırım tavsiyesi değil. Bunlar sizin kararınız. Ben sadece destek olmak amaçlı söylüyorum. Her hissemde stop noktasına kadar söylüyorum. Sen şimdi stop olmadıysan biraz aşağı açıkçası hisseler sarkma olabiliyor. Bu bazen ben de stop olmuyorum. Ne oluyor? %10, 15, 20 zarar bekliyorum yani. Sonra ne oluyor? İyi haberler geliyor. Borsa yukarı şey yapıyor. 2 günde ben zararımı çıkarıp ondan sonra ciddi para kazanmaya gene başlıyorum. Yani borsa zaten böyle bir yer. Şimdi BIST 100 hissesini alsaydın onlar düşmüyor mu? Nerede stop kar al yapacağınızı bilmiyorsanız bu durumlar borsada yaşarsınız. Bu da 3 dedim. Arkadaşa söyledim. Ben her hissenin stop noktasını söylüyorum. 2. Ve nerede stop, nerede kar al noktasını bilmiyorsanız borsada bu durumları yaşarsanız. O da yazmış. O halde bizim gibi işin tekniğini yeterince bilmeyenler bu küçük kağıtlarda ile büyük kazanç yerine BIST 30 hisselerinden alıp uzun süre beklemesi en doğru gözüküyor yazdım. Yazmış. Ben de yazdım ki BIST 30 hisseleri düşmüyor mu? Onlar da düşüyor. Gübre fabrikaları geçenlerde %8 taban falan yemişti hatırlarsanız gübre fabrikaları. BIST 30 hissesini alsan onlar da düşüyor. Düşmüyor değil yani. Grafiklerine ben şimdi Türk Hava Yolları'nın bile grafiklerini ben şimdi açarım. İspatta gösteririm. BIST 30 hissesi, banka hisseleri, holding hisseleri onlar da düşüyor. Yani bakın ben dün Dokta'yla RYGO söyledim mesela. Dokta'yla RYGO söyledim. Bugün RYGO %7 falan yaptı. Dokta'da çok güzel %4-5 falan yaptı. Tabii ki endeksin etkisi var ama artık tabii yabancıları toplamaya başlamış. Bunları da iyi niyetle söylüyorum. Yani yukarıdan söyledim. Diyelim ki stop olamadın. Aşağıdan ben sana gene söylüyorum. Bugün gene döndü. Yani biz iyi niyetli işimizi yapıyoruz. Tabii bu beyefendi de aslında güzel bir konuya değinmiş. Herkes içinde ışık oldu. Şimdi söylediğimiz şirketleri ya stop olacaksın. Kısa zararla keseceksin.
Ya sabrın olacak. Kısa kısa düşünmeyeceksin. 5 günmüş, bir haftaymış, 2 haftaymış bekleyebilirsin yani. Bir ayda bekleyebilirsin bazı söylediğim hisselerde. Yani ya bunu yapacaksın ya bunu yapacaksın. Açıkçası ben de bunu yapıyorum. Sen de bunu yapacaksın. Veya çok iyi para kazanmak istiyorsan ya VIP grubuyla bizde çalışacaksın. Ya başka VIP gruplarında çalışacaksın. Ya da ileri seviye teknik analiz eğitimi alacaksın. Onunla teknik bilgini geliştirip para kazanmaya devam edeceksin. Açıkçası herkes için ben bütün bilgilerimi burada açıkçası bedava sunuyorum. Herkesin de iyi niyetle yararlanmasını istiyorum. Şimdi BORSACI Dede mesela açıkçası biraz da sohbet babında oldu bu akşam. BORSACI Dede her yerde söylüyor işte küçük sermaye, küçük sermaye, para onda, para onda diye şey yap, bütün zaten yerlerde fenomen amcamız. Allah razı olsun ondan. Bize de ışık kattı, katmadı değil. Biz de onun söyledikleriyle beraber fikrimizi değiştirdik Gündoğdu Borsa olarak. Bu durumda bir ego da yapmıyorum açıkçası. Şimdi doğru olan neyse ne derler? Yani daha yararlı neyse o tarafa geçmekte fayda var. Tabii kendi kararınız ama ne kadar çok bakın bizim stratejimiz de var burada. Ne diyoruz? Bilgi güçtür. Yani ne kadar bilgili olursan o kadar güçlü olursun. O kadar para kazanırsın. Hayatta da bu böyledir. Sayın İbrahim Ezdar kardeşim, arkadaşım, abim her neyse. Aslında burada güzel, bizi de güzel eleştirmiş. Ama bu videoyu izleyenler için de bence çok güzel. Onlar için de bir tecrübe oldu bu konu. Bu konuyu açtığımızda çok güzel oldu. İbrahim Ezdar beyefendiye de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yapıcı da bir yorum olmuş. Bekleyebilirsin ama zarar, yani borsada zararda beklemek de var. Zararına mal satmak da var. Ciddi para kazanmak da var. Ama ana olay, bakın borsada iki tane ana olay. Bir, kısa vadeli ihtiyacın olan parayla buraya lütfen gelme. Çünkü oradan ben kazanayım da şunu ödeyeyim falan diyorsan kısa vadeli düşüşler şimdi olabiliyor. Şimdi biz şeyi bilmiyorduk. Faiz artırımının 500 baz puan artırımını Gündoğdu Borsa olarak bilmiyorduk. Tabii ki terse bütün tabii uzmanlar da terse geldi. Bu kadar faiz arttığı için biz de çok baskılandık. Ben rally'yi daha önce bekliyordum ama ne oldu? Birkaç gün daha bekledik, bir hafta daha bekledik. Artık yani olabiliyor. Burası borsa. Keşke her şeyi bilsek de yön yukarına sürekli atsak. Hocam Tarkim bakın Enes Bey bizim Akenerji'den kazanan beyefendi. Ciddi para kazanan. Hocam merhabalar. Tarkim bilançosu kötü, kötü geldi. Zararına satıp çıkalım mı yoksa malımızı kaptırmayıp zamanı gelince dipten toplayalım mı? Bakın harika bir soru. Şimdi Tarkim bizim beğendiğimiz küçük sermayeli bir şirket. Bilanço kötü geldi. Katılıyorum. Şimdi şuradan bakalım Tarkim'e. Tarkim'den bayağı bahsediyor. Çünkü 20 milyon sermayesi var şirketin. Bir önceki dönem 96 milyon karı vardı. Şimdi şirket burada bakın. Şirket Kardan ziyade bu dönem zarar getirmiş. Ama zarar getirdiği için ben sadece bu Enes kardeşim için ben açıkçası baktım, inceledim bilançosunu. Tabii ki burada da paylaştık alanlar vardır. Bakın iyi niyetle gene şey yapıyorum. Şimdi bilançoda diyor ki bilançoda zarar açıklamış 230 milyon falan ama bu satışlarında sıkıntı yok şirketin. Karında da sıkıntı yok ama şirket nakit giderlerinden kaynaklı. Yani kredi çekmiş, fazla ödemeleri var. Bu yüzden kaynaklı şirket şu an zarar açıklamış. Ama ne olmuş? Bakın bugün eksi açmasına rağmen alttan toplamaya başlamışlar şirketi. Dediğim gibi satalım mı, kalsın mı hocam? Güzel bir soru. Burada kısa vade düşünüyorsanız satabilirsiniz. Zarar da olsa artık 10, 15, 20 neyse. Ama orta vade düşünüyorsanız şirket buralardan gene aşağılardan şöyle toplar gider diye düşünüyorum. Çünkü kısa vadeli bir parasal kaynaklı bir açıkçası sıkıntı. Dediğim gibi bunu da inşallah aydınlatmışızdır sizlere. Bir şirketimiz RYGO bugün dün demiştik. Bakın bugün ne güzel tepki vermiş. Dokta ne güzel tepki vermiş. Bizim şirketlerimiz bakın ne olmuş. Ben açıkçası şuralarda ben de almıştım. Sonra düştü %15-20, ben de zararda bekledim. Samimi konuşayım. Ama ne oldu? Kaç gün beklemişim? 3, 6, 9, 15. 2 hafta bekleyeyim zararda. Yani 2 hafta bekleyeyim. Sonrasında ne olur? Alttan param olsa maliyet düşürürüm. Zaten sepet yapıyorum 5-6 hisse en aşağı. Kardakilerden satarım, aşağıdan toplarım. Param olursa alırım. Bu tarz strateji ne olur? Bugün gene çok güzel dönmüş. Buralardan gene yukarı dönecektir. Yani ben şimdi dolara koymam, altına koymam. Ne yapacağım? Yani dolara koyacağım da bekle babam bekle. Ben yani onları bekleyeceğim. Burada tabii ki biraz riskli ama buradaki kazanım hiçbir yerde yok. O yüzden sıkıntımız yok. Herkese desteği olmaya çalışıyoruz. Alım yerinde müthiş ise bence şu an Pkent şu düşüş trendinden bugün yutan mum şeklinde çok güzel tepki vermiş. Şuradan trend çektiğimizde benim en sevdiğim pozisyonlardan, alış pozisyonlardan bir tanesi. Pkent'i diyorum çok tepki vermedi ama bugün güzel tepki verdi. Gene buradan çok büyük oranda dönecektir. İnşallah döner. İkincisi bu arada yabancıların en çok topladığı hisse. Şuradan kısa bir analiz yapalım. Bu hafta Sahol, Reder, Dohol, Hedef Girişim Sermayesi, Adel gibi hisseleri toplamışlar. Ama en çok Sahol'le Reder. Reder önümüzdeki günlerde buralardan yukarı döndürecekler gibi gözüküyor. Burada ciddi desteği var 46. 46'nın altında olursa stop olun. Yukarısına dediğim gibi hareketler gitme potansiyeli çok çok farklı.
Var. P-Kent'in de stopunu söyleyelim, unuttuk. P-Kent'in de stopu 290'lar. 289, 290 stop. Bakın stop yerlerini de söylüyorum. İnşallah sizlere de faydalı oluyoruzdur. VIP grubumuzda bizle çalışmak istiyorsanız çok aylık çok cüzi ücretle buradan bize lütfen yazınız. Biz neler yapıyoruz orada bakın günlük tavanlar yakalıyoruz. Hele bakın bayramdan sonra çok ciddi orada ataklar ve paralar kazanacağız. Ben size bu kadar söyleyeyim. Zaten VIP grubumuzdakiler de bilenler biliyor. İnşallah VIP grubumuzdan da bu akşam videonun altına yorum yazarlar. Onları da bekliyorum yorumlarını herkes görsün. Başarımızı herkes duysun. İnşallah hayırlı oluyoruzdur. Herkese selamlar, hayırlı kandiller ve hayırlı Kadir geceleri diyorum.